Biraz yeteneğin olabilir tabii. Aa adam var.
Solda adam var. O helikopter de var.
Aa araba geldi. Siz helikopter. Siz helikopter.
Helikopter de var.
Oo vurun lan. Oğlum ben.
Oo.
Oğlum niye durdunuz? Ananı avradını.
Ulan bu patlar ya, çabuk inin.
Öyle ineceğim vallahi. In... Adam nerede? Şu arkamızdaki adam nereye gitti?
Of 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 her yerde adam.
Şu binaya gelin binaya.
Peki arabayı da niye bir anda durdurdunuz?
Binaya gel binaya. Gir içeri Emre. Bak bak. Üçe beşe bakma. Kıvanç nerede? Ha, ha.
Nerede?
Gel gel. Kıvanç.
Evet.
İnşallah burada kimse yoktur. Patlarsa çok sinirleneceğim. Ha. Tamam buradan bir...
Sizin binaya biri girdi.
Kıvanç alt sende.
Anana.
Alt sende merdivene bak.
Tamam dur. Merdivenden ses duyarız zaten.
Ben düştüm, bana bir el atabilecek var
Geliyor.
Ha şurada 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 şurada.
mı?
Oy, o ne lan? Şerefsiz herifler.
Ha düşürdüm.
Neredesin? Geldim.
Sana el atabilecek. Çok uzaktasın
Geldim geldim.
Hadi lan öl be.
Ilgaz ya.
Öldü lan. <laughs> Kafasına geldi bomba. Tamam o gitti.
Neredesin lan?
Ha bir tane. Tamam ne görev mi aldınız? Arabamız var mı? Var. Kamyonla gidebiliriz.
Ha, bayrağı aldım. Ben koşuyorum.
Ay gaz maskesi çıktı.
Loadout düştü sağ tarafa.
Erdem bir dakika.
Gel.
Ay adam var.
Evet evet, alana girelim.
Solda adam var.
Alan geliyor çünkü.
Ulan ölmedi be. Neyse gireceğiz abi bir yere. Dur bir dakika alttan.
Yavru tarar gibi taradılar be.
Ama var ya bir saattir kurşun yiyor bana mısın demedi ya.
Erdem sola mı sağa mı atlayacağız? Onu söyle bana.
Ö- ö- öndeki binaya bu buna.
Tamam, alandayız şu an.
Bu binaya gireceğiz. Evet şuna çık bakayım.
Ilgaz gel hadi.
Şey, buna değil buna.
Geliyorum. Ay siz yukarıda kalmışsınız.
Hı.
Tamam tamam sen devam et. Bir şey olmaz.
Geldim, burası çünkü
Buraya
Ulan camın önüne
daha güvenlikli.
zırh koydum.
camın önüne zırh koymuş giremedim içeri.
Ama ne yapayım?
Beyler şurada şey ey,
Of
Aha.
klas, cluster bizi patlatacak.
cluster. Yatın.
Ya.
Yere yat yere yat.
Adam geldi.
Gel. Biri atıyor.
Bir. Of.
Etrafımızda adam yok bu arada. Heartbeat'ten gördüm de.
Sağ taraf bir duman attı.
Tepe, tepede tepede sniper var. O attı. Şurada. Ha orada bak ha, duruyor duruyor.
Nasıl çıkacağız oraya?
Gördüm.
Aa! Aa, bir tane daha at.
Beni koruyun. Ben
Ay cluster
O attı.
kapıdan çıkayım.
geliyor. Yat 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 yere yat.
O atıyor. Sağdaki sniper atıyor. O- ona basacağız zaten şimdi. Dur şu cluster bir geçsin. Hmm. Ya push kaç tane cluster var Allah bilir.
Lan bu da ne korunaklı binaymış be.
De gaz geliyor, çıkacak.
Orada sepet var. Orada sepet var.
Bence soldan çıkalım kaçalım.
Sepetten alıyor. Soldan mı?
Yürü yürü.
Erdem'in arkasından mı?
Tamam siz gidin, ben bakıyorum sniper'a. Çıkarsa indireceğim. Zaten yukarı çıkmamız lazım bu arada. Siz niye o tarafa gittiniz ki? Aa, mayın.
Şerefsize bak ya, çat çut şey atıyor oradan.
Aa! Bu mayın nasıl patladı oradan lan yüzüme?
Aa.
Gel bana gel. Bak hepsi başka yere gidiyor. O, oğlum Emrah'ı koruyun gelin. Burada burada o kuş.
Buradan çıkacağız mecbur.
Burada bir yerde o adam. Kaçmış gaz geliyor diye. Evet ineceğiz aşağı.
Ulan burada bir kere öldüydük hatırlarsanız.
İn, koş koş koş.
Arabayla ezilmiştik.
Ulan hala unutmadın onu değil mi?
<laughs> Ulan unutur muyum o, unutulur mu ya?
Aa, aa, karşı tepede araçla geliyorlar.
Unutulur mu ya?
Bak bak şu işte şu.
Ah sıçtık.
Aa uf. Adamı nasıl ezdi? Oo kaç kişiler lan? Oh bir tane düştü.
Bak sağda adam var. Sağda adam var.
Beyler ben karşıya bakıyorum. Siz benim kıçımı koruyun.
Hmm.
Of, araba geliyor. Dejavu yaratacak herif.
Ananı gaz geldi.
Yapma be.
Öldürdü beni.
Haydi. Yam yam gibi yam gibi geldi.
Piç. Ah!
Ay. Ay. Aa kaçıyor. Vurdu zaten.
Aman be.
Karşı tepedekiler vurdu. Ben adamı aldım alttakini de.
Karşıdaki sniper'lar vuruyor abi.
Ya araba geliyor. Nasıl kaçamıyorsunuz ya? Hadi senden başka iki kişi kaldı. Dayan. Çoğunun zırhı yok ha. Patlattım ben ikisini. Ha biri o. Uf.
Kral.
Bayağı güzel vurdu.
Onu,
Ay ay.
o, onlar iki kişi.
Ne oldu lan?
Arkadaşı kaldıracak. Oraya bak.
Gidiyor.
Precision airstrike.
Ilgaz kaldırmaya gidiyor.
Vay arkadaş, herife strike attı ya. Aşağı atladı Ilgaz.
Aa, ulan, ulan H D yapacaktım.
Üstüne geldi biri de.
Aa geldi.
Orada vur.
Al. Aa bitti.
Ay ama ama a a.
Bitti.
Ah be.